Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Biliyorsunuz en son bir biranın kovalama işlemini yaptık. Ardından şişeleme işlemini yaptık. Temizlik sürecini gösterdim. Birayı şişeledikten sonra yaklaşık 5 gün geçti. Ben tabi dayanamadım. Şişeyi birkaç gün gözlemledim. Hafif dibine çökeltisi oturduktan sonra tadına bakmak istedim. Normalde bunun yaklaşık 7 gün falan bir beklemesi gerekiyor. Ama ben lezzetine bir bakmak istedim. Çok sorun olacağını zannetmiyorum. Daha önce bahsetmiş olduğum gibi Hop Sensation Kentish Gold'un biliyorsunuz şerbetçi otu özü var. Bunun uygulamasını göstereceğim. Normalde ben bunu şişelere ekleyecektim kurarken. Ancak daha öncesinde de bu şekilde kullanıyorum. Soğuk olarak ekliyordum. Gene aynı şekilde devam etmek istedim. Şimdi şurada 0,5'e kadar ayarlıyorum. 0,5'e ayarladıktan sonra ağzını kapattım. Her biri bireye 0,5 uygulayabilirsiniz. Bardağı yan yatırıyorum. Yaydırarak sıkıyorum. Evet, içinde kalmadı. Şimdi bakalım biramızı açalım. Evet, gazlanma gayet iyi. Kokusu da mükemmel. Daha önce de bahsetmiştim. Dibini kesinlikle katmıyorsunuz. Şimdi rengine bakıyoruz. Yani normalde daha berrak olması lazım ama şu an gene renk olarak çok kötü değil. Tadına bakalım.
Tadı gayet güzel oturmuş. Kovada çünkü biraz fazla beklettim. Şöyle gördüğünüz gibi dibini bıraktım. Ne kadar gözüküyor tam olarak bilmiyorum ama yaklaşık bir parmak dibini koymuyorsunuz. Lezzeti güzel. Tabii ki biraz daha beklese daha da berrak ve daha güzel olacak. Şu an biraz şeker tadı alıyorum. Yani şekeri tam olarak yememiş. En azından bir 2-3 gün, belki 4 gün daha beklemesi gerekiyor ama şu an içilmeyecek vaziyette değil. Lezzeti de gayet güzel. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.